Cümleten selamın aleyküm. Brawl Stars'a başlıyoruz. Şöyle oyunumuzu indirelim. İlk defa indiriyorum. İlk defa oynayacağım. Yeni bir serüvene sizlerle birlikte başlamış bulunmaktayız. Biraz uzun sürecek. Oyun indiğinde tekrar sizlerle olurum. Oyunumuz indi arkadaşlar. Hemen oyunu açıyorum. Bilgisayara da indirmeyi düşünüyorum. Hem bilgisayardan hem mobilden oynarım. Burada da biraz indirme var. Bakım molası. Bir şey diyeceğim. Oyun bakıma mı girdi ya? Tam ben indirdiğimde. Sanırım oyun bakımda. Sunucuya giriş yapılamıyor. Tam benim oyuna başlayacağım gün, başlayacağım saat oyun bakıma girdi. Bu da bizim şansımız. Bakım ne zaman biteceğine dair hiçbir fikrim yok. Bakım bittiğinde yine sizlerle olurum. Oyunumuz açılmış. Oyuna güncelleme gelmiş. Güncelleme için bakım varmış. O da benim başlayacağım zamana denk geldi. Başlayalım bakalım. İlk defa oynuyorum. Şu elmasları toplayayım. Nereden ateş edeceğim? Millet ateş falan ediyordu videolarda. Sanırım şu an sadece küp topluyorum. Yani nişan almak için. Buradan hem yönü ayarlayıp hem de ateş ediyoruz. Güzel. Böyle yönünü kendisi ayarlıyor dokununca. Ben şu tarafa ateş etsem yine de bu tarafa dönüyor. Yönümü değiştirsem de. İki farklı vurma tuşum var. Doğuştan bir savaşçısı vesaire vesaire. Birisi özel güç, birisi normal vuruş. İsim Üstad olsun ismimiz. Tam oyunu açabilmem için bir alıştırma savaşı kazanmam gerekiyormuş. Hemen kazanalım. Acaba botlar mı gerçek oyuncularla mı oynayacağım bilmiyorum. Hepsi bot. Anlaşıldı. Benim karakterimin ismi ne bilmiyorum. Bunu da zamanla öğreneceğiz. Şimdi benim özel yeteneğim bunları kırıp sanırım özel bir takım eşyalar elde edip güçleneceğiz. Acaba kendisi otomatik vuruyor mu? Direkt. Ben yönümü karaktere dönmesem de şöyle rastgele sıksam kendi otomatik vuruyor. Onu öğrendim. Yani benim karakterin üstüne doğru ateş etmeme gerek yok. Şu kutulardan bir şey çıkıyor mu? Boşuna ateş ediyorum şu anda. Yaklaşan zehir bulutlarından okey. Bunlar benim canımı azaltamıyor bot olduğu için. Özel yeteneğimi bir kullanacağım. Yakınlaşmam mı gerekiyor? Uzaktan doluyormuş. Ben olduğum yerden eğim almadan ateş etsem de otomatik olarak yönünü çeviriyor ve isabetli bir şekilde atış yapıyor. Buna bir yetenek kullanalım. Aslında yeteneği toplu yerlerde kullanmak daha mantıklı. Birebir kalınca hesaplaşma oldu.
Süper atışı da böyle sürükleyebiliyorum. Karakterim burada. Süper atış öldürür diye düşündüm. Öldürmedi. Acaba yakından vurduğum hasarla uzaktan vurduğum hasar aynı mı? Bilmiyorum. Burada. Evet, botlara karşı mücadelemizi kazandık.
Bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sen.
Savaşı başlatmak için dokun. Oynayalım. Oyuncu aranıyor. Sanırım ilk gerçek oyunumuzu oynayacağız. Onda 10 oyuncu bulundu. Bunlar bot değil sanırım. Ve savaşçı kendi başına bir mücadeledeyiz. Aa, bir tane sandık. Ben öldüm mü? Çok hızlı öldürdüm. Yanlışlıkla özel yeteneği kullandım. Bir tane arkadaş var orada. Benim canım çoğalıyor. Aynen, güzel. Güç küpleri de. İki kişi kaldı. Tamam. O çok kolay kazandım. İlk maçımızı kazandık. 10 kupamız oldu bile.
Ay maşallah.
Bu kupalar karaktere göre mi? Nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdi benim bir tane savaşçım var. Diğerlerini açmak için elmas lazım ve bizim elmasımız yok. Diğer karakterler nasıl açılır? Ödülümüzü aldık. Kazandığımız ödüllerle savaşçılarımızı güçlendirebiliyoruz. Yükseldiğim karakterimi nasıl bir ilerleme kaydedeceğimi de yorumlara yazarsanız gelişimimiz daha hızlı olur. Oyunu öğrenme aşamasındayken yöneltmiş olduğunuz yorumlar, tavsiyeler benim için çok önemli. Bu arada oyunun sesi yok. Onu şimdi fark ettim. Oyunun sesini düzelttim ve tekrar geldim. Şimdi bir daha başlayalım. Hızlı bir şekilde oyuncuları buldu. Yabancı oyuncularla da eşleşiyoruz. Sadece Türk oyuncular değil. Nereye gitsem orada adamlar var. Biraz karakterimiz güçlendi. Keşke karakterler biraz daha hızlı yürüyebilse. Şurada bekleyeceğim. Millet ne yapıyor ona göre. Şu otun içinde birileri vardı. Yokmuş.
Tamam, onu hızlı bir şekilde indirdik. Birebir kaldık. Şurada güçler var. Tuzak olabilir mi? Çok iyi bir şekilde 3. maçımızı da aldık. Şu an her şeyin yolunda olması gerekiyor. Sesler vesaire de düzelttik. Şöyle oyun sesini biraz daha kısabilirim video için. Devam edelim. Her gün oyuna girdiğim her gün çeşitli ödüller var ve 15 gün sürüyor. Bunları da alacağız. Sizlerin tavsiyeleri doğrultusunda oyunda ilerleyeceğiz. Tamam, bunları da alalım. Savaş topu var. Nita. İlk günden El Primo karakterini aldık. Ama El Primo diyordu. El Primo açılıyormuş. Şu anda açılıyor diyor. Nita'mız açılmış. Seçeyim bakalım. Nita ile oynayayım. Ücretsiz yine kredi aldım El Primo için. Seçeyim ve bununla oynamaya devam edeyim dördüncü maçımızı. Takımlı bir maç. Bu seferki. Bu oyunu bilmiyorum. Topu nasıl alacağım bilmiyorum. Topu nasıl tutuyorum? Hiçbir fikrim yok. Problem o. Topu nasıl alacağım acaba? Bu maçı oynamayı bilmiyorum. Aha, direkt aldım. Şu anda çok karmaşık bu maç. Şurada bekleyeceğim. Biraz canımız dolsun. Güzel. Şu an durum 1-1. Bu maçı da anlamak üzereyim. Bekleme süresi çabuk dolsun. Tamamdır. Götür kanka topu. Aha. Abi karakterin birisi karşıda çok güçlü. Güzel, yine bir gol attık.
Kazanmışız bile. 2 gol olunca kazanılıyor demek ki. Savaş topu oyunumuz var. Yeni etkinlik oyunumuz var. Kupalarımız yükseldikçe de çeşitli maçlara katılabiliyoruz. İkili hesaplaşma da oluyormuş. Bir de ikili hesaplaşma gireyim. Hızlı bir şekilde oyuncu buluyor. Şunları alalım. O buradan geçmiyor mu? Hadi hadi hadi. Güzel. Bir takım kaldı. Adam kaçıyor benden. Aha, bir şey bıraktı. Oo, duvarın arkasından vurabiliyor. Ben şöyle uzaklaşayım o zaman. Onu hızlı bir şekilde yok ettim ve maçı kazandık. Çeşitli hediyelerimiz var. Altın aldık. Yeni bir karakter açılıyor. Tamamdır. Sanırım El Primo da tamamen açıldı. Karakterlerine girdik. Tamam. El Primo'yu direkt yükselterek oyuna başlayacağım. Yükselttim. Yine yükselttim. Yine yükselttim. Güçlü bir karaktere benziyor. Tamam. Biraz oynayacağım. Umarım karakterim güçlüdür. Aa, yakın hasar vuruyor bu karakter. Aa, çok yakından hasar vuruyor. Bununla karakterin dibine kadar girmem gerekiyor. Acaba özel yeteneği nasıl? Özel yeteneği boşa harcamak istemiyorum. Öğrenmek için. Şöyle şu karaktere bir özel yetenek. Yumrukla yumrukla. Güzel. Onu alaşağı ettik. Şöyle burada kendimi ona çekeceğim. Kendime çekeceğim onu. Acaba yakından hangimiz daha iyi hasar vururuz? Çok iyi be. 67 kupamız oldu. El Primo'dan devam edelim. Bir El Primo daha var. Onunla kapışmayı isterim açıkçası. Şöyle güzel. Güçlendirmeleri de alıyoruz. Rakibin canını da bayağı azalttım. Gidip onu öldüreceğim.
Güzel. Oyunda karakterlerin güçleri ve savaş esnasında oluşan karambol biraz karmaşıklığa sebep oluyor. 3 kişi kaldı benden ayrı. Bunlar birbirini öldürsün. Bir El Primo daha var. O da o gitti. Şu güçleri hemen alabilirsem çok iyi olacak. Aha, bir karakter daha var orada. Birebir kaldık. Acaba uzaktan vuruşu var mı onun? Dibime kadar geliyor. O emojiyi nasıl bıraktı? Sağdaki El Primo'nun hasarı çok yüksek. Çünkü vurduğum karakter ölüyor. Şu kupayı pat. Ver ver ver. Ver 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 ver. Özel yeteneğimi yok. Bayağı zorladı ama aldık. Bende 8 şimşek, onda ise 2 şimşek var. İşte yakına yaklaşamadım. Biraz sıkıntı oldu ama şu an yaklaştım ve rahatlıkla aldık. Güzel, 10 kupamızı aldık. Yine bir enderimiz var. 100 altın iyi. 100 kupamız oldu. Elmas kapmacayı açtım. Şimdi El Primo'yu yükseltebiliyorsam bir yükseltmeyi deneyeceğim.
El Primo.
El Primo'yu yükselttim ve 6. seviye oldu. Bakalım elmas kapmacada nasıl bir performans göstereceğiz. Hemen vur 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 vur. Artık çok daha rahat dalıyorum. Karakterim güçlendi çünkü. Şu elmasları toplayıp cam basacağım.
El campeón.
Şuradan dolanayım. Vur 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 vur. Şu an onların 0 elması. Bizim 5 elmasımız var.
El Primo.
Çok iyi vurdum orada. 7 elmasımız oldu. Elmas şu ortada spamlanıp duruyor. Oo. Yeteneğini boşa vurdu.
Buenas noches.
Ben de boşa vurdum.
Sin dolor no hay gloria.
Güzel, 10 elmas olduk ve geri sayım başladı. Şimdi bu modu da çözdüm.
Güzel. 12 elmasımız oldu.
Face the Fury!
Ve maç bitti. Kazandık.
Showtime.
Jessie karakterini de açtık hızlı bir şekilde.
Jess will fix it.
Jessie açtıktan sonra Poco da açılmaya başlayacak.
Let's get this party started.
Tamam. Süper Ender Savaşı. Jackie de açılıyor. Sanırım hızlı bir ilerleme kaydediyoruz.
Build and brawl.
Yükselteyim bunu. Jessie'yi yükselteceğim.
Sorry. Knock it to ya. Knock it to ya.
Tamam. Jessie'yi bayağı güçlendirdim.
Jess will fix it. Time to get constructive.
Seçtim. Ve Jessie ile oynamaya devam ediyorum. Bir elmas kapmaca oynayayım. Elmas kapmacada Jessie avantajlı bir karakter diye düşünüyorum. Çünkü uzak mesafeden vuruşlarım var.
Oh no!
Oraya bıraktım yeteneğimi.
I'm number one! Oh no!
Can bastım. Ortaya gidelim.
Oh no! I'm number one!
Şu iki elması aldığım çok iyi oldu. Bu karakterin canı çok az. Kötü yanı o.
Where will I put my friend?
Uzak mesafe savaşı tam bana göre değil galiba. Yani karakterin canı çok az. Demin El Primo'nun canı çok fazlaydı. Kötü oldu bu. Geri sayım başladı. Aha, elmas.
Oh no, you didn't.
O elmasları almalıydım. Ha, biz öne geçtik. Oradaki elmasları alsak çok güzel olacaktı. Şu an durum eşit. Geri sayımı başlattık. Güzel.
Güzel. Oo, şu elmasları alsam. Çok iyi be. 23 elmas yaptık. Oo, 75.000 hasar vermişiz. Gayet iyi. Son bir hesaplaşma oynayıp gün içinde videosuz bir şekilde oynayıp gün sonunda yapmış olduğumuz gelişimi size özet olarak geçeceğim.
Where will I put my friend?
Ölecek o. Ne yapıyorsun oğlum o da?
Oh, no, you didn't.
Maalesef. Son maçımızda yenilgi oldu. Ama olsun. Genelde kazandık. Ben dediğim gibi size gün içindeki yapmış olduğum gelişmeleri aktaracağım. Şu ana kadar 5 karakter açtık. 259 kupa açtık. Ve karakterlerimizden Jessie'yi 6. seviye, El Primo'yu 6. seviye yaptık. Zaten Shelly de 3. seviye. Sanırım daha iyi gelişim yapabilmek için de elmas yatırmak gerekiyor. Zamanla öğreneceğiz. Gün sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bütün günün sonunda 511 kupa kastık. 9 karakterimizi açtık. Bu 9 karakterden Jessie'yi 11. kademe ve 6. seviye, El Primo'yu 14. kademe ve 8. seviye, Barley'i de 3. kademeye ulaştırdık. 1830 güç puanı ve 2445 altın yaptık. Bu altınları ve güç puanlarını hangi karakteri geliştirmede kullanayım, hangi karakter daha güçlü yorumlarda yazın. Ona göre gelişim yapacağım. O yüzden güç puanlarını ve altınları kullanmadım ve bütün haritalar açıldı. 500 kupaya oluştuğumuz için. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.